Kıymetli basın mensupları, kıymetli hemşerilerimiz, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Saçak beldemizin belediye başkanlığına aday adayı başvurusu yapan Abdurrahman Mustafa Uğurlu Köprü Beyefendi'ye, Mustafa Başkanımıza hayırlı olsun diliyorum. Rabbim bu çıktığı yolda ona başarı nasip etsin. Saçak beldemize hayırlı uğurlu olsun. Yerel Yönetimler Başkanımız Mehmet Konuk ve ilçe başkanı olarak başvurusunu bugün itibariyle aldık. Rabbim çıktığı yolda kendisine başarı, muvaffakiyet nasip etsin. AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı'nın politikaları, gönül belediyeciliği anlayışıyla Çerkeş'imize, Saçağımıza 2024 Mart yerel seçimlerinde durmadan hizmet edeceğiz. AK Parti belediyeciliği her zaman başarılı bir şekilde halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla durmadan devam edecek. Mustafa Başkan da bu göreve aday adayı olarak talip oldu. Tabii son kararı genel merkezimiz, il başkanımız, grup başkan vekilimiz, temayül anketler neticesinde ortaya bir aday çıkacak. Rabbim hakkında hayırlısını nasip etsin. Kendisine başarılar diliyoruz. Ve sözü ben Mustafa Başkan'a bırakıyorum. Kendisine basın açıklamasında, toplantısında tekrar başarılar diliyorum. Başkanım hayırlı
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Rabbim mahcup etmesin.
Amin inşallah. Aslen Saçak Beldesi eski ismiyle Yalakçıören, güzel ismi, yeni ismiyle Güzelyurt Mahallesi'ndenim. 23 yıllık polis memuruyum. Haricen 13 yıldır, 15 yıldır yerli yazılım sanayi ve savunma sanayi ile ilgili çalışmalarımız var. Tabii mesleğin sonuna geldik. Halen çalışıyorum ama istifa etmek kaydıyla. Bu birikimimizi memleketimiz için, önce Çerkeş, Saçak beldemiz mahalleleri için hizmet olarak memleketimize kazandırabilir miyiz düşüncesiyle aday adaylığı yaptım. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, liderliğinde Türk dünyasına, İslam coğrafyasına büyük hizmetler var. Biz de karınca kararınca memleketimizde bu hizmetlere katkı sunabilir miyiz düşüncesiyle memleketimize geldik. AK Parti ilçe teşkilatımız, sonra Çankırı İl Teşkilatımız, ilgili komisyonlar, genel merkez, en sonunda nihayetinde Cumhurbaşkanımızın vereceği karar herkesi bağlıyor. Bu bir adaylık süreci, bir yarış. Sonrası inşallah Adaylığımız netleştirse projelerimizle ilgili, yapacağımız çalışmalarla ilgili sadece amaç Saçak değil, amaç bütün bölge. Allah neyi takdir eder bilmiyoruz. Bizim amacımız öncelikle aday adaylığını geçmek. Yani mevcut belediye başkanını geçmek. Olursa, olduktan sonra da inşallah çıkacak adayın karşılıklı yarışma. Tabii halkımız teveccüh edecek. Bu süreçte biz iktidarın gücüyle yaptığı çalışmaların çok daha üzerine koyarak, projelendirerek, insanlarımıza mevcut durumunu bozmadan, mevcut dokuyu bozmadan, teknolojiyle beraber harmanlayarak bölgemizde çok ciddi çalışmalar yapabileceğimizi hem anlatmak hem fiilen göstermek hedefimiz var. Öncelikli hedefimiz bu. Tabii ki ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Bizi Çankırı'ya, Çerkeş'e, beldeye tanıtmak için zahmet verdik. Hepinizden Allah razı olsun. Furkan Başkanıma öncelikle teşekkür ederim. İl teşkilatına teşekkür ederim. Genel merkezimize Allah kolaylık versin. Sayın Cumhurbaşkanımıza Allah kolaylık versin. Yoğun bir süreç, zor bir süreç. İnşallah bu süreci birlikte yürütüp biz hedeflerimize ulaşmak için yoğun çaba sarf edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Son olarak da ben ekleyeyim başkanım, teşekkür ederiz. Tabii bu bir bayrak yarışı. Şu anda aday adaylığı süreci var. Tabii Mustafa Başkan da aday olsa da olmasa da AK Parti'mizin, Cumhurbaşkanımızın yanında seçim sürecinde canla başla çalışacağına burada kendisi de söz veriyor.
Ben taahhüt ederim tabii ki.
Her zaman bir ve beraberiz. Rabbim mahcup etmesin tekrar.
Amin inşallah.
Ben de Mustafa Başkanıma başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. İlginize, alakanıza, desteğinize.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.